Herkes sırasına girsin. Az sonra müdürüm, okulumuzun şerifi Şerif Bey teşrif edecek. Everybody! Hadi kundurlar sıraya girin. Okey!
Müstahak, bana bak. Bak bak bak, şu soldaki çocuklar var ya, sağa geçsinler. Bu nedir ya, görmüyor musun? Simetrileri bozuk bunların.
Evet kundurlar, safları sıkıştırın, simetriye dikkat edelim. Nazan Hanım'ın dengesi bozuluyor sonra. Lütfen rica ediyorum artık.
Gençler, simetrik Nazan yine tedavi olmamış. Bu yılda dersleri kaynattık.
Hakikaten geçmedi şu kadın hastalığı bir türlü ya.
Oğlum onunki doğuştan net. İsmi bile simetrik. Baksanıza. Nazan. Tersten oku yine Nazan.
Lütfen rica ederim. Hayır rica ederim başlamayalım. <clears throat> Rica ederim bırak. Bırak Allah aşkına ya. Bir müsaade. Zehra! Zehra ben arıza mıyım Zehra? Ha? Söylesene Zehra arıza mıyım ben?
Oo, Hafıza Evol'la Deli Zehfa'da kavgaları aynen devam beyler.
Ha bitti aslında babam. Bunlar bu sene de boşanır ulan.
Erol rezil oluyoruz. Gel buraya.
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Sen soruma cevap ver. Zehra ben arıza mıyım?
Arıza, arıza, arıza dedi arıza.
Arızasın Erol! Arıza!
Zehra Hanım ne oldu? Niye arızalandı adam?
Ay ne olacak Nazan Hanım? Sabahleyin telefonuma mesaj geldi. Birikmiş kredi kartı borçlarınızı sıfırlayalım mı diye. Bu arıza da tutturdu. Kim bu adam? Sana niye mesaj atıyor? Senin borçlarını niye sıfırlıyor diye. Aynı anda bir mesajı 1 milyon kişiye gönderdiklerini söylüyorum ama inandıramıyorum.
Ya hayret! Hayret ya! Aynı anda 1 milyon insana nasıl mesaj atıyorlar? Ha? Personel mi yeter o kadar işe? Hadi canım.
Siz hiç merak etmeyin bir tanem hanım. Bu sene ders programınızı daha hafif tutarım. Siz de özel zevklerinize rahatlıkla vakit ayırabilirsiniz.
Aa, Şerif de geliyor.
Çok teşekkür ederim Şerif Bey. Yani size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Baş başayken bey demeyi bırakarak başlayabilirsiniz. Misal. <clears throat> Günaydın arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Müstahak. Kitle hazır mı?
Fişek gibi Şerif.
Güzel. Sen anonsunu yap. Gördüğüm kadarıyla Esra Hanım yine geç kalmış. O yüzden bir tanem hanım, buyurun kürsü sizin.
Evet arkadaşlar sessiz oluyoruz. Birazdan Sayın Şerif'im kitleye seslenecek. Ama öncesinde Şerif Bey'in ölmüşleri için bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Rahat! Hazır ol! Okey! Buyurun hocam.
Buyurun.
Son, 2, 3, 4. Korkma sönmez bu şafak. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo. Enfes. Tebrik ediyorum bir tanem. Bir tanem hanım. Şu an Londra Filarmoni Orkestrası'nın başında değil de okulumuzda olmanız bizim için büyük bir onur.
Teşekkür ederim Şerif Bey. Elimden geleni yapıyorum.
Senin o güzel ellerini... Elleriniz dert görmesin bir tanem hanım. Ben de kitleye hitap edeceğim. Sizi şöyle... Öğretmenimizi alkışlarla yerine alalım. Ruhsuz kitle! Öğretmenlerinize alkışı fazla görmeyin.
Ronaldo. Adam kadın ruhunun inceliğinden anlıyor abi. Madde 4. Kadınlar şımartılmayı sever. Mesela iltifat olsun, pırlanta olsun, bunlar önemli.
Kurdun hakkına kuzuyu sokma şimdi. Bak bir tanemi pırlanta almak için para toplamaya kalkar bu bizde. Bak görürsün şimdi biraz sonra.
Ayda. Ama.
Şimdi sevgili meslektaşlarım ve kendi fakir ama yüreği zengin öğrencilerim.
Ya.
Dikkat ettiniz mi? Bir az evvel yardımcım müstehak takdim anonslarını İngilizce yaptı. Neden? Why? <laughs> Çünkü bir Anadolu Lisesi'ne hademenin böylesi müstehaktır dedik. Ve maddi olarak hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan sizin için kendisini hafta sonları İngilizce kursuna gönderiyorum. Neden yapıyorum bunu? Sizin için yapıyorum.
Evet, gönderiyor.
Buraya geliyor bak.
Çok daha fazlasını hak ediyorsunuz. Yapacağız. Devamı gelecek, nokta koymadık. Biz öğretmenler, siz öğrenciler el ele verdikçe her şeyin üstesinden geleceğiz. Zaman alacak. Ama takdir edersiniz ki yenilikler bedavaya yapılamıyor.
Malum devletimizin ödeneği kısıtlı. O yüzden görmüş olduğunuz materyal, bağış kutusu ya da yardım kutusu, hangisini uygun görürseniz. Ben konuşmamı yaparken yardımcım müstehak bu kutuyu aranızda dolaştıracak. 3, 5, gönlünüzden ne koparsa yardımlarınızı bekliyoruz. Şimdi.
Emoji ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Şerif Bey, gerçekten o kadar iyi bir yöneticisiniz ki. Yani eğitime katkınızdan dolayı sizin heykelinizi dikmeleri lazım.
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Heykel değil. Ama sizden yanağıma masum bir öpücük alsam yemin ediyorum yeterdi aslında.
Ama nasıl olur ki?
Aman canım, ne var bunda? Yani tebrik babında basit bir öpücük.
Busecik.
Aynen öyle.
Müdür bey mi? Ah, pardon, ben yanlış zamanda geldim herhalde. Benim zaten sizin kadar acelem de yok. Ben başka zaman.
Bir dakika, buyurun buyurun. Olur mu öyle şey? Hayat Hanım bize de zaten bir tane hanımla bir tane öğrencinin durumu hakkında konuşuyordu kendisiyle. Sağ olsun kendisi fakir öğrencilere özel ders vermeyi kabul etti. Bu onurlu davranışını konuşuyorduk biz de onunla, öyle değil mi bir tanem hanım?
Doğru. Ben kalkayım o zaman.
O zaman tekrardan çok teşekkür ediyorum bir tanem hanım. Eğitim camiası inanın bana sizinle gurur duyuyor.
Teşekkür ederim.
İyi dersler.
İyi dersler.
İyi dersler hocam. Evet. Siz ne için gelmiştiniz Hayat Hanım?
Ben hem bir merhaba demek istedim, hem de fark ettiğim bir iki eksiği sizinle paylaşmak istedim.
Yavaş. Eksik falan yok Hayat Hanım. Tamam, kabul ediyorum. Okulumuzun imkanları kısıtlı olabilir ama...
Sadece bahçeye bir iki tane daha bank konulması bence çok da...
Yavaş. Yok. Yok efendim, okulumuzun parası da yok. Hem herkes bahçede oturmak zorunda değil ki, maazallah şey olurlar. Varis olurlar, varis. Hem zaten şunu da anlamış değilim Hayat Hanım. Niye bahçeye çıkıyorlar ki? Kocaman koridorlarımız var. Turlasınlar işte. Ayakları açılır ne güzel. Ha?
Müdür bey.
Hı.
Teneffüs nefes demek. Bu çocuklar nefes alacak ki beyinlerine oksijen gitsin.
Sanki bahçede otursalar hepsi bilim adamı olacaklar, öyle mi?
Belki olacaklar. Değil mi? Nereden bileceğiz? Bakın müdür bey, burası benim 12. görev yerim. Yani 12. okulum. Bu zamana kadar hiçbir okulumda ben...
Onu biliyoruz efendim. Dosyanızı inceledim Hayat Hanım. Sizden önce ününüz geldi zaten.
Ama siz içeri buyur etmemişsiniz anlaşılan.
Hayatta.
Müdür bey.
Pekala. Hayat Hanım şimdi... Bakın.
Evet, buyurun.
Müsaade ederseniz odamda çalışmak zorundayım. Efendim?
Efendim?
Ha. Müsaade sizin Hayat Hanım. Şimdilik.
İyi çalışmalar müdür bey.
Çattık ya. Bu Hayat öğretmenle işimiz var ha. Aman ya.